Benim aslında bu ilk karavanla gezim olmuş oluyor. Ben hemen hemen 10-12 yıl Avrupa'nın bütün kampinglerini çadır kamping olaraktan gezdim. Bu kamp eşdeğer seviyede güzel düşünülmüş ve güzel yapılmış. Marketi var, kasabı var. Denizi çok güzel, kumsalı gerçekten çok güzel. Kamp için en uygun yer olduğunu düşünüyorum.
Keyifliyiz, rahatız. Yeşilin içinde olmanın tadını çıkarıyoruz. Buranın elemanları çok çalışıyor, görüyoruz. Marketi mesela çok güzel. Halk Ege Eti geldiğimiz gün girdim. Hep kooperatiflerden toparlanmış gelmiş. Şimdi giderken hepsinden birer örnek alacağım. Evime götüreceğim. Halka çok değer vermişler. Nasıl dünyada bazı ülkelerde yöneticilerin kadın olduğu ülkeler daha refah bir hayat yaşıyorsa, burada bir kadın eseri olduğu için Özlem Çerçioğlu'na teşekkür ediyoruz.
Hoşumuza gidiyor belediyelerin bu tip yatırım yapması çünkü çok ihtiyaç var. Tuvaletler, bir bulaşık yıkama yerinin olması, suyun olması bizler için yeterli. Burası çok güzel. Yani şimdiye kadar gördüğüm en donanımlı kamp bu anlamda. Çok düzenli, temiz. Bu kadar uzun bisiklet yolunu ilk defa görüyorum. Bindik bisiklete de çok keyif aldık. Yollar da çok güzel, çevre de çok güzel. Vallahi çok başarılı bence.
Emeklilik yaşıyoruz, karavancılık yapıyoruz. Ege'de birçok kampa gittik, gördük. Burada daha farklı bir ambiyans var. Burası nezih bir yer, güzel bir yer. Bileklikler var. Bu kontrol ve güvenlik açısından çok güzel bir şey. Konsepti çok güzel. Karavan için harika. Mutluyuz burada. Aydın Belediyesi bu konuda ki ilklere imza atmış bir yer. Burası bir 5 yıldızlı kamp diye düşünüyorum. Her tarafın tertemiz olması, peyzajının harika olması, hizmette sınır olmadığını düşünüyorum. Yani bu mavi bayrağı deniz almış ama herhalde en güzel bayrağı da belediye alacaktır.